Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi tarifim olan yumurtayı yapıyorum. Sizinle paylaşacağım. Evet, elimizde e, olacak malzemeler: dört tane yumurta, bir tane rende, şu kadar kaşar, tava, kekik, karabiber, pul biber. Evet, öncelikle bir de yağımız var. Yağımızı öncelikle tavamızın içine hepsini atıyoruz. Ondan sonra ocağımızın altını da yakıyoruz. Elimize bir tane tahta kaşık alalım ki yağını karıştırmak için. Evet. Şimdi bu yağ eriyince, bu yağ tamamen eriyince yumurtaları kıracağız. Ben beyazını pişmiş olarak sevdiğim için kapağını örteceğim. Neyse, bu yağ tamamen eriyecek. O sırada biz yumurtaları kırdıktan sonra yumurtalar pişerken bize bir yandan kaşarı rendeleyeceğiz. Evet, şimdi yağımız eriyor. Yağımızın komple erimesi lazım ama. Yoksa kapak, yani kapak da lazım. Kap örtünce böyle. Neyse. Evet, altını birazcık kısıyoruz ocağımızın. Evet. Yağımız neredeyse eridi. Tamamen eriyecek ama tam neredeyse eridi. Şimdi tamamen eridi ve yumurtalarımı kırıyorum. Dikkatlice kırın, elinizi kolunuzu yakmadan. Dört tane yumurta var bende. Siz istediğiniz kadar yumurtayla yapabilirsiniz. Şimdi karıştırıyoruz yumurtayı öncelikle. Neyse, şimdi baharatlarını atıyoruz. Kekik, pul biber, pul biber. Buradan gözükmüyor. Pul biber, karabiberi, bir de tuz. Attınız ve karıştırın.
Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Ve ben burada videoyu durduruyorum. O sırada kaşarlar rendeleyeceğim. Bu arada yumurta şişmeye başlayınca kaşarları da içine atıyoruz. Evet. Şöyle olunca şöyle olunca kaşarlarımızı da içine atıyoruz. Evet, kaşarları getirdik. Şimdi tahta kaşık yardımıyla bunları yayıyoruz. Yayıyoruz. Şunları köşedekilerini de atalım. Elim temiz bu arada. Evet. Attık. Tahta kaşık yardımıyla onu dağıtıyoruz. Videoyu durduruyorum burada pişince. Evet, şimdi kaşarın erimesi için kapağını kapatıyorum tekrardan. O sırada buraları toplayacağım. Videoyu da durduruyorum. Evet, şimdi kapağını açtım. Videoyu durdurmuşum yanlışlıkla. Afiyet olsun. Oldu. Afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.